HDOyunTR'den hepinize merhaba arkadaşlar, ben Aran Survival Games 8 yanımdaki hoş geldin Ege.
Hoş bulduk.
Arkadaşlar bu arada ben tek video çekemedim, fazla çekemediğim için Ege'de geldi kanalıma.
Oha laga bak lan, chestlerin oraya uçtu.
Kanalıma geleyim mi dedim, gel dedim. O da zaten tek kanal arkadaşıyla tartıştılar falan falan.
Ya,
Ege anlat istersen.
ya uzun hikaye, boş verin. Ya anlatayım lan. Arkadaşlar şimdi Berke, ben hep canlı yayın açıyordum. Bir de video çekiyordum. Günde 2 video atıyordum. Sonra ben Berke'ye dedim ki Beko sen de biraz video at.
Lag girdi.
O oflamaya puflamaya başladı. Hiç video atmıyordu. Sadece hiçbir şey yapmıyordu işte kanalda. Sonra ben de dedim ki çıkıyorum abi o zaman. O da bana söylenmeye başladı. Sonra Baran da vardı zaten Skype'ta. Abi bir sövmüşüm orada arkadaşlar ona. Yani hayatının sövmesini geçirdi. Değil mi?
<laughs>
Baran beni dur dur diye bağırıyor. Ben hala durmuyorum. Sonra çağrıdan gitti.
Beko seni döver ki.
Döver ama dövemez.
Arkadaşlar Beko kilolu adam.
Ayı, kalıplı ayı.
<laughs>
Kalıplı ayı. Aa, kanal adı buldum lan, kalıplı ayı. <laughs>
Böyle tahta kılıcım var şu an.
Aa, bizimki güzel.
Aa, yok tamam şeyim var sana, tahta balta.
HDOyunTR'den hepinize ben susayım.
Hayır la tahta balta.
Benim de taş baltam.
Yani.
Hı? Hı?
Ben tahta kılıç var oğlum, ne yapıyorsun?
Mal aynı vuruyorlar.
Ama blokit yapabiliyorsun.
Ha?
Lag girdi. Blokit yapabiliyorsun ama bunu.
Ay sokacağım ya.
Aynen ya. Hadi sokayım. Arkadaşlar görürsünüz.
Oha lan. İki demir, ay demirim var. Bir tane, Allah belanı versin ya.
Sen de lag geçti mi?
Geçmedi.
Ben de.
Lagına sokuyorum.
Geldi.
Ya!
Yine girdi.
Abi ben bu chest'e gitmeyeceğim.
<laughs>
Sen gidersen git. Git al. Harbiden gitmeyeceğim. Oh lan. Buna bak ne kadar akıllı chest.
Gel gelsin.
Chest'in akıllımsı olur lan. Bir söyleyecek. Allah belan. Ah, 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 ah. Ne bok varsa aldım ya.
Gel mağaraya gidelim.
Bütün bokları ben aldım chest.
<laughs>
Lan kendimi öldüreceğim lan. Abi sıçacağım ha.
Aa, bu ne ya? Full deri set.
Gelmişler. Mi bilmiyorum.
Bu ne abi? Full deri set ya.
Ne dersin?
Full deri set çıkıyor chestlerden.
Hello. Adam mı vardı lan yukarıda? Bana öyle geldi. Vagon beni bekliyordu. Ağzına sıçayım.
Taş kılıcım var.
Kırıl kırıl. Heh, kırıldı.
Taş kılıcım var Ege, al Ege.
Tamam ben gidiyorum.
Ben ananı lava atladım yanlışlıkla.
Lan! Abi ben sağ tarafa gidiyorum. Benim klasik yer.
Ama ölmedim.
Mal öleceğim. Fall damage değdi. Sağ taraf ben de.
Mal.
Oh.
Ne oldu Ege?
Ha?
Ölmedin. Ölmedin, ne oldu?
Öldüm zannettim birden. Hem fall damage yedin hem de yanıyordun ya. Ha buraya da lavları
Oo, güzel şeyler çıktı.
boku bokuna koymuşlar ya. Taş kılıcım var.
Güzel şeyler, bende de taş kılıç var. Güzel şeyler.
Oh neredeyse demir set.
Şimdi bol alayım.
Çat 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 çat. Çat. Senin pantolonun ne?
Zincir.
Gel sana demir atayım. 4 demirim var.
Neredesin?
Baran çubuğun var mı?
Var.
Ne?
Çubuk var.
Kaç tane?
Bir tane.
Oo, 2 tane olsaydı daha iyiydi.
Al.
İkimize de demir kılıç.
Al sana.
Ha?
Al.
Ne?
Demir pantolon.
Yok ya. Hı.
Ama ben aldım aldım.
Girmiş. Bunu almamışsın.
Al. Ondan.
Ya Baran gel şu pantolonu al ya. Al. Benim set daha iyi mi lan? Bilmiyorum, boş ver seti. Aa bu vagon benim. Hop. Ben bu vagonda az bir şey inmiştim. Kanki gidiyor. Çıkıl çıkıl. Ağzına. Vurma vurma.
<laughs> Vagonunu kırarım.
Ya vurma harbiden vurma.
Hadi çık, ben de. Bekle, ben de bineceğim. Ben de bineceğim. Bekle.
Çık çık ben vagon atacağım. Dur orada. Attım kanki.
Arka.
Dun dun duru dun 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 duru dun dun dun.
Aa.
Oğlum bu Minecraft'ın her şey zahmetli lan. Lan. Aşağı düşüyordum. Ağzını sıçayım.
Gel şuradan gidelim ya. Gel buradan gidelim. Vurma vurma.
Ya bırak ya, ne oradan gideceğiz.
Aga burada bir şeyler var ya.
Oğlum yer değil mi? Ay yer değil mi? <laughs> Şey kuleye gideceğiz ya.
Kule mi?
Arkadaşlar burada ben yarın köye gidiyorum maalesef. O yüzden 2-3 gün orada kalacağım. Evet çok kötü oldu. Adam var. İsmini görmüştüm. Daha geçen eldeki gibi lag yok. Dostum baby dostum. Aha bir tane daha demir yes. Git.
Bende de demir var.
Çubuk var mı?
Yok.
Hani vardı lan?
Attım ya sana. 2 tane demir, bir tane demir göğsüm var. Var ama 3 tane demirim var. Benim sesim seninkinden daha iyi.
Allah. Ne ki göğüslüğün?
Demir.
Oho çubuk buldum yes.
İkimize demir kılıç.
Ma bir tane buldum ama.
Ben sana attım ya çubuk mal.
O bana hiçbir çubuk gelmedi vallahi.
Aa, bende de çubuk var. Bende de çubuk var.
Adam var. Adam var.
Bende de çubuk.
Adam var. Adam var.
Neredesin?
Ben yukarı, sarmaşıklardan yukarı çıktım gördün mü?
Neredesin? Gel gel gel. Arkandayım arkandayım.
Sana demir kafalık al buldum.
Gel adamı keselim.
Geliyorum dur. Dur demir kafalık sana. Al.
Adam geliyor, adam geliyor, gel.
Ağzını sıçarım ha gelme. Gelme ağzını sıçarım. Gelme. Gelme. Video.
Siktir.
Arkamdan gel.
Siktir. Siktir.
Aga geldim.
Baran ölüyorum.
Geldim.
Baran öldürüyorum. Baran ölüyorum.
Ege çık. Ege geç amına koyayım. Kaç kaç. Kaç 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 kaç.
Lan! Kaç kişiler?
Kaç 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 Ege kaç.
Lan buradan ortaya yardı. Abi.
Kaç lan kaç.
Lan. Lan kaç kişiler? Lan!
Ya tamam sus ya.
Kanki orada da demir kılıç yapan gel. Demir sesi.
Lag girdi.
Evet kanki. Geldi. Oltam gidiyor çünkü. Kanki bekle, ben ilk bir demir kılıcı yapayım. Belki keseriz. 7 demirim var.
Belki aynen yapayım.
Hop. Benim göğsüm eksik tek demir. Adam! Lan gidiyor. Yanımızdan geçti.
Tamam.
Kanki göğüslü benimdir. Demir çünkü. Sen demir. Senin de demir, sana da ayakkabısı olur. Ayakkabısı demir. Boost.
Ben öndeyim oğlum.
Boost.
Ben öndeyim.
Boost. Ma ben öndeyim.
Yok sen de ben öndeyim.
Ya mal ya çocuk. Ma burada adam. Nereye gidiyorsun? Biz dağlara çıkıyoruz.
Hadi gel aşağı gel aşağı gel.
Asiktir doluyor.
Aşağı gel.
Oha! Kaç! Dön kanki.
Oha! Hayvan ekir.
Fall damage edittiriyor. Vurdum lan bir tane galiba.
Orospu hacker.
Göt. Göt. Göt veren. Kanki bize fall damage yedirttirir.
Aynen.
Biz boku yedik. Gel kanki şuradan çıkak.
Kanka onu atalım oradan. Aga gel arkaya gel. Ben de geleyim bekle bekle.
Geliyor geliyor gidiyor gidiyor gidiyor.
Atalım.
Gidiyor.
Nerede?
Burada ana ki. Aa vursaydım ölüyordu.
Oğlum ölürsün bak. Fazla demek.
Vallahi öleceğim kanki.
Bekle ben geleyim bekle bekle. Fazla yukarıdan atlama.
Kanki ya ben yavaş yavaş attım. Okula girdi ya.
Harbi hayvan.
Öleceğim diye korkuyorum.
Ben nasıl öleceğim?
Kanki adamın peşinden gitme.
Ah, lag geçti.
Yardır.
Aga lag geçti. Yardır yardır yardır.
Evet yardır dedim ya. Abi benim kalbim az. Dönse beni alır ya.
Bekle oğlum ben saldırayım ilk önce.
Ah! Bu arada.
İlk önce ben saldırayım.
Bekle lan, ben daha arkanızdayım. O orada da adam var.
Hani?
Arkada geliyor.
Aga öleceğim. Ege öleceğim.
Ağzına sıçayım, ben de öleceğim ya.
Ya seni.
Arkadan! Geliyor. Dal. Oo, öldüm amına.
Oha ya. Mükemmel hackersınız abicim siz.
Gel bir buçuk. Yere kaç.
Aga bunlar
Kaç kaç. Lan kaç, ben yokum.
Ananı kaç. Depar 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 depar.
Ha, o da kaçıyor, o da kaçıyor. <laughs> Yardır. Lan yarım kalbim vardı.
Tamam.
Neyin kafasısın?
Burada.
Kanka şu adamı gıcık kaptım.
Aynen aynen. Kanki virajları ağır al.
Aga ben bunu alacağım ya.
Bu satayım. Aa, Baran uzaktan gir. Bak ya, ha, yakıyor bak. Ok var mı?
Yok.
Ay sokacağım ya. Döndürüp döndürüp duruyor ya. Acıkmıyor musun sen? Ama yiyor ki. Oğlum
Aga gel, arkaya gel, arkaya gel, arkaya gel. Aga aldım ben bunu.
kes.
Ananı <laughs> sülaleni kestik.
Ölüyorum. Kestim. Ben kestim. Baran göğsünü atar mısın? 10 videoda olduğumuzu unuttum lan adamı kovalarken.
Aga okum var, yayım var.
Oh be. Arkadaşlar <laughs> şu anda bu sonunda kestik. Sen ölüyorum dedin ya, bir koydum adama öldü.
Benim kalbim buydu lan.
Full müydü? Benim 2 kalbim vardı.
<laughs>
Abi diğer adamı bulsak gel ortaya gidelim.
Bekle bekle şunu ben yiyeyim.
Vuramıyorsun. Değil mi?
Zor avuç yedim. Acıkmam uzun süre. Evet, hoş be. Hindistan cevizli. Duramıyorsun.
Değil mi?
Abi bu 20 dakika falan olursa girer bana.
Lan kaç dakika şu an?
10, 11 dakika oldu. Duramıyorsun.
Kanki o video şeyini nereden görüyorsun kaç dakika çektiğini?
1, 2, 5. Yukarıda görüyorum.
<gasps> Deathmatch! Abi.
Yani aga.
Nah deathmatch.
Aga flint at flint.
7 kişi kaldı. Nah deathmatch.
Flint at.
Abi şimşekleri görseydik.
Aa! Aga lan. O aga bir tane chest bomb.
Ne oldu?
Dop dolu elmas çıktı chest'ten.
Baran adamların şimşeğini gördüm gel.
Elmas çıktı kanka chest'ten. Ortada, oradaki chest'ten.
Ya tamam gel gel benimle. Benle gel.
Eti hoş be. Hindistan cevizli.
Ya buradan ya da o arkadan gidecektik ama buradan gidelim.
Duramıyorsun. Lag oldu.
Sahile doğru gideceğiz işte. Sen yardır kanki.
Yani sen benim önümdesin ha.
Evet fark attım.
Lag girdi.
Ben bir yemek yiyeyim.
Arkaya atar ya. Lag girdi.
Aynen arkaya attı.
Hindistan cevizli. Duramıyorsun.
Kanki buralardan geldi ya. Abi karanlık oldu ya. Benim tek pack'ten dolayı biraz daha karanlık gösteriyor ama ne yapacağız? Devam edeceğiz.
Değiştir istersen.
Yok kanki ya uzun sürüyor. Aa buralardan geldi.
Kuleye girelim mi?
Yok ya. Kulede değildir ki. Al işte. Bak buralardan geliyor.
Duram. Ege sana ne gerek? Demir göğüslü mü?
Yo bende var. Ben demir set.
Sen ikimizin de full setiz.
Adam bak ne dedim?
Duramıyorsun. Ah.
Asiktir okluyor. Anam ben.
Yeni ananı sikeyim. Yeni eti hoş beş. <laughs> Ananı da bu.
Aa! Lan kaç tane okum var?
<laughs> Orospu yıkır.
Ne kırıyor? Aa, oltayla düşürdüm.
Ege gel Ege.
Ananın. Kaç! Ananın. Ölüyorum. Ananın ya. Bende ok yok. Kaç arkaya kaç. <laughs> Mal kaldı orada.
Ananı sikeyim.
Mal kaldın.
<laughs>
Ben gittim.
Ege ya yardım.
O gemiden orada dur. Geliyorum bak.
Ege ok. Oklu orospu yıkır.
Hah geldim geldim geldim. Ananın ama okum yok.
Ok at bana.
Benim yok ki.
Çık Ege çık, önünden çık.
Aa 3 saniye deathmatch. 4 kişi kaldık.
Onu bir kere canını getirebilsem.
Ya bir kere vur ya. Bir kere ya. Kazma ya. Arkadaşlar bu video 5 like gelirse 3. Survival Games videosu gelecek.
Aynen.
Kanki yanına geliyorum. Buyum.
Aga onlar bir kapışsın bekle.
Kanki kapışıyorlar.
Onlar bir kapışsın bekle.
Kanki bunu keselim ya. Anladım ki. Aa benim çakmam yok.
Çok kaşındı. Ananı sikeyim.
Kaç.
Ege. Ege öleceğim.
Kaç.
Ya Ege öleceğim, yardım ya.
Diyor diyor. Siktir ölüyorum ben.
Aa arkamda adam.
Ya.
Abi bırak kapışsınlar, bırak kapışsınlar abi. Benim canım çok az.
Beni bekle.
Abi kaç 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 kaç.
Aa, kaç.
Abi bırak kapışsınlar.
Çabuk kaç.
Ben şu yemeğimi yiyeyim.
Öldü.
Abi ikimiz de ikimiz de.
Dal dal. Yaktım yaktım yaktım.
Duramıyorsun. Yeni. Ananı sikeyim öleceğim.
Yavaş beş.
Kestim. Kestim. Kestim.
Yoksun ki burada.
Buradayım lan, arkandayım. Bekle canım olsun, bekle canım olsun.
Tamam ben de diğer kılıç yapayım. Abi lag girdi.
Kaç diyen var senin?
Alma. 3.
Oo iyi. Bende de bir tane var.
Kanki çubuk burada. Oh be kestik. Bir bakıyorum Baran yok.
Aga ben ok yapayım.
Ben de yapacağım çünkü.
Aga bana bakalım.
Flint var mı?
Kaç tane? Bana çubuk atsana bir tane.
Yok ki.
Al flint. Attım abi.
Bir dakika üstümü yeniliyorum. Ana diye kılıç olmadı lan.
Yeni eti. Hadi hadi çabuk.
Bekle diye kılıç olmadı. Yemin ederim ki olmadı.
Senin kalbin kaç? Kalbin kaç?
Kanki bekle.
Hadi hadi abi. Ya süre dolacak.
Hop şunu yiyeyim.
Hadi hadi süre doluyor. Başla.
Bekle.
Başla.
Bekle. Bir dakika.
Süre bitti amık.
Bir dakika, bir dakika. Bir dakika.
Ya abi hadi ya süre bitti.
Oklayacağını biliyordum. O yüzden biraz beklettim. Abi chest açtım anam. Ah buradaymış. Abi koltuk altım kaşınıyor. Ben çıkmam ki.
Vay.
Ananı.
Za. Kaç kalp?
2.
Kit. Baş iki. Kestim.
Aa, ben kim kesti?
İki. Za.
Evet arkadaşlar, bölümümüzün sonuna geldik. Bay bay.